2019 Nisan ayından bugüne kadar Türkiye'de henüz bir ev tekstili fuarı yapılmış vaziyette değil. Malum sebeplerden ötürü. Maalesef geçen sene Eylül ayında yapmayı planladığımız ve her şey yolunda giderken o zamanki mevcut organizatörün farklı uygulamalarıyla yapamadığımız fuarı yeni organizasyonla, yeni organizatörle bu sene inşallah toplamda 655 katılımcı, bunun 70 tanesi yabancı katılımcı, 90 tane Denizli'den katılımcıyla birlikte inşallah fuarımızı önümüzdeki hafta Salı günü açıyoruz. Daha önce de hep toplantılarda bahsettik. Bizim yeni anlaştığımız organizasyon ticari amaç gütmediği için, Bursa Ticaret Sanayi Odası'nın bir kuruluşu olduğu için biz bu fuardan elde edilen gelirin hepsini fuar için harcamaya hep onu o yönde harcayıp daha fazla insanı çekmek için bir çabamız vardı. Ve bunu da bu sene ilk defa gerçekleştirdik ve yaklaşık 45 tane farklı ülkeden 230 farklı firmayı tüm o konaklama, otel, seyahat masraflarını karşılayarak fuarımıza getiriyoruz. B2B görüşmelerle bunları tabii DENİB, BTSO ve UİP'in katkılarıyla B2B görüşmeler ve fuar ziyaretleri olarak organizasyonu yapıyoruz ve güçlü bir şekilde geliyoruz. Ben ayrıca şunu söyleyebilirim. Geçen hafta, bayramdan bir hafta önce İtalya'da döşemelik ve perdelik kumaşlara ait bir fuarımız vardı. Orada gelen katılımcıların %90'ı İstanbul'da görüşürüz diyerek ayrıldılar ki bu da bizim fuarda ne kadar kalabalık olacağımızın bir göstergesi katılım ziyaretçi anlamında ve beklentilerimiz de bu yönde.